Dünyada öncelikler değişiyor. Amerikan Dışişleri Bakanı Marco Rubio, Ukrayna müzakereleri ilerledikçe Rusya'nın pozisyonunun daha net görüldüğünü söyledi. Savunma Bakanı Hegseth ise artık Amerika Avrupa'nın tek güvenlik garantörü değil dedi. Bu ne anlama geliyor? 80 yıldır süren Avrupa güvenlik düzeni baştan aşağı sarsılıyor. Amerika küresel taahhütlerini sorguluyor. İç meselelere odaklanıyor. Peki ya Rusya? Tarih bize şunu gösteriyor. Rusya çoğu zaman diplomasi ve sabırla hareket etmiştir. Bu yeni dönemde Batı'nın garanti efsaneleri de sona eriyor ve gerçek güç dengeleri ortaya çıkıyor. Kısacası sessiz ama derin bir dönüşüm yaşanıyor. Uluslararası ilişkilerde yeni bir sayfa açılıyor. Türkiye de bu sayfada yerini alıyor arkadaşlar.